Tam kafadan. Büyük kurt. Mavi takım önde. Kazanıyor. Tam kafadan.
Savaş kurdu.
Kral öldü. Yaşasın yeni kral.
Rakiplere ölüm.
Mavi takım önde. Kazanıyor. Büyük kurt. Tam kafadan. İkili combo.
Savaş kurdu.
Bütün düşmanları yok edin. Mavi takım önde. Kazanıyor. Tam kafadan. Büyük kurt. Mavi takım önde. Kazanıyor. Tam kafadan. Sinsi atak.
Savaş kurdu.
Kral öldü. Yaşasın yeni kral.
Rakiplere ölüm.
Süper kurt. Tam kafadan. İkili combo. Kan kurdu. Üçlü combo. Canavar kurt. Kral öldü. Mavi takım önde.
Yaşasın yeni kral rakiplere ölüm.
Kazanıyor. Son bir dakika. Tam kafadan. Dörtlü combo. Ölüm kurdu. Mavi takım önde. Kazanıyor. Karşılaşma başlıyor. Son 25 saniye.
Tam kafadan. Büyük kurt. Tam kafadan. İkili combo.
Savaş kurdu.
Rakiplere ölüm. Son 10 saniye. Üçlü combo. Süper kurt. Bütün düşmanları yok edin. Mavi takım önde. Kazanıyor. Görev tamam. Kazandık.